Hoş geldiniz. Bugün brownie cheesecake yapacağız. Çok hızlı bir tarifimiz var. Hemen başlayalım. Önce yüz elli gram krem beyaz peynirimizi çırpmakla başlıyoruz. Krema kıvamına geldiğinde duruyoruz ve içine kırk gram toz şeker, bir yumurta oda sıcaklığında ve va-, bir paket vanilin koyup çırpmaya devam ediyoruz. Önce bir yumurtamızı kırıyoruz. Bir paket vanilin koyuyoruz. Ve kırk gram yaklaşık bir, iki, üç kaşık tepeleme olmayacak toz şekerimizi ekliyoruz ve bir iki dakika daha çırpıyoruz. Ve cheesecake karışımımız hazır. Şimdi bunu bir kenara alıp brownie kısmına geçiyoruz. Benmari usulü yapacağız. O yüzden bir tencerenin içine üçte bir kadar suyu koyuyoruz. Üzerine de genişçe bir kap koyuyoruz ve altındaki suyu ısınmaya bırakıyoruz. yüz on beş gram tereyağımızı benmari usulü erimek için kabımıza alıyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra içine yüz elli gram toz şeker ilave ediyoruz. Ve iyice karış-, karıştırıyoruz. Kabın iyice ısındığına emin olduktan sonra altını kapatıp bunu bir kenara alıyoruz. Ve içine yüz on gram bitter çikolatamızı, tercihen kuvertür çikolatamızı koyup karıştırıyoruz. Zaten kendi kendine eriyor. Çikolatamız, şekerimiz ve tereyağımızı iyice karıştırıyoruz. Ve yumurtaları eklemeden önce hafif ılınmasını bekliyoruz. Çikolatalı karışımımız ılınmaya başladıktan sonra bir kere daha çırpıyoruz. Tek tek ekleyip çırpıyoruz. Yumurtaları iyice çırptıktan sonra içine doksan gram un, yirmi beş gram kakao ekliyoruz ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Bütün malzemeleri hazırladık. Şimdi bu çikolatalı karışımımızdan üç çorba kaşığı kadar bir kaseye alıyoruz.
Ve üzerine yaklaşık bir çorba kaşığı kadar su ekleyip bunu sıvılaştırıyoruz. Bu kısmını peynirli karışımla birlikte üzerini süslemek için kullanacağız. Şöyle akışkan bir kıvama geldiği zaman hazır demektir. Kare bir kabımızın yağlı kağıtla kapladık. Öncelikle brownie karışımımızı içine koyuyoruz. Ve kabın her yerine eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Brownie'mizi yaydık. Şimdi eğer bu kadar kalori bana yetmez diyorsanız bir paket altmış gram kadar beyaz çikolatayı içine saklıyoruz. Bu şart değil, bunu yapmasanız da olur. Ama ben koyacağım. Küçük parçalar halinde hafif içine batırıp saklıyoruz. Şimdi sıra geldi cheesecake karışımımızı üzerine dökmeye. Son bir böyle elinizle karıştırıp üzerine döküyorsunuz. Yine eşit bir şekilde yayıyoruz. Evet, şimdi sıra geldi desenimizi yapmaya. Çikolatalı karışımımızı şöyle üstüne döküyoruz. Alt kısımla karıştırmamaya dikkat edin. Sadece üsttekiler karışsın. Evet, desenimizi de verdikten sonra şu artan kağıt parçalarını kesiyoruz. Bence önden kesmeyin, yoksa kenarlardan taşabilir. İyice içine çöktükten sonra kesmek çok daha kolay olacak. Ve şimdi sıra geldi pişirmeye. Şöyle göstereyim. Şimdi cheesecake'imizi altlı üstlü fansız fırında yirmi sekiz dakika yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Evet, cheesecake'i fırından çıkardık. Şu şekilde olacak. Bunu oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyoruz. Sonra üzerine streç filmle kaplayıp buzdolabında en az iki saat bekledikten sonra afiyetle yiyoruz. Evet, cheesecake'imizi dolaptan çıkardık. iki saat kadar soğudu. Şimdi servis yapacağım. Evet, cheesecake'imiz soğudu. Dolaptan çıkardık. Şimdi tadım zamanı.
Afiyet olsun.